Merhabalar. Bugün üzerine konuşmak istediğim roman Kıyamet Emeklisi ve yine Şule Gürbüz'den. Yine diyorum çünkü daha önce Şule Gürbüz'den bir roman kaydı yapmıştım burada ve yazarın başka kitaplarını okumak istediğimi belirtmiştim. Bu eser dört yüz sayfa civarında ama iki cilt. Ben sadece ilk cildi okudum ama yapmak istedim şu anda. İkinci cildi de hemen okuyacağımı düşünüyorum. Kitabımızın ana karakteri Aziz, bin dokuz yüz altmış doğumlu. Ee, açılışta bu karakterin İstanbul'da bir kız isteme, bir evlenme süreciyle başlıyor. Açıkçası roman bu eksende gelişecek zannediyoruz ama çok kısa bir süre sonra Aziz'in Erzincan'daki çocukluğuna gidiyor roman. Biraz Erzincan'da ailevi sorunlar yaşayıp evden uzaklaşıyor, okulda da problemler yaşıyor. Bu sırada bir Mevlevi tekkesine yolu düşüyor ve onlarla kalmaya başlıyor. Bu aşamada henüz çok küçük, on dört on beş yaşlarında. Bir de bir baba var ve kendisi yine bildiğimiz Şule Gürbüz'ün felsefik anlatımından çokça derin laflar ediyor. Bunları okuması oldukça eğlenceli, bir o kadar da düşündürücü. Bu tarikatın özelliği romandan anladığım kadarıyla Erzincan'ın genel yapısı içerisinde sapkın olarak görülmesi. E, toplumda pek kabul görmüyorlar, dışlanıyorlar. Bu da Aziz'in ailesini iyice utanca sürüklüyor. Zaten çocukla araları kötü. Daha sonra bunun okulda bir böyle Nuri Bilge Ceylan'ın Taşra'daki memur karakteri veya Kurak Günler filmindeki savcı gibi bir öğretmen var. Bu Aziz'e yardımcı olmak istiyor ama o da sorunlu bir tip ya da sorunlu olduğunu daha sonra anlıyor, anlıyoruz. O da çünkü e, bu tekkeye geldikten bir süre sonra intihar ediyor. Bu da romanda bir kırılmaya yol açıyor ve Aziz e, polis tarafından alındıktan sonra e, Sünni bir tarikata yazdırılıyor e, çözüm amacıyla ve Sünni tarikattaki gelişimi sonrasında da en son e, askere gidiyor. Bir inziva süreci var ve romanın ilk perdesi orada kapanıyor ama büyük ihtimalle de son sayfalardan aldığımız İntibaya göre askerliğini de yaptıktan sonra bu Sünni tarikatı da bırakacak ve İstanbul'a gidecek. Zaten romanın en başındaki evlenme hikayesi de İstanbul'da geçiyordu. Ee, dediğim gibi Aziz bin dokuz yüz altmış doğumlu. Yani romanın geçtiği dönemi anlama açısından söylüyorum. Şimdi burada ilgi çekici olan birkaç konu. Birincisi, küçük yaşta bir çocuğun tarikattan tarikata sürüklenirken iç dünyasında neler olduğunu hiç yargılamadan çok iyi anlatmış. Yani üçüncü tekil şahısta yazılmış ama Aziz'in o çocuk yaşındaki zihnine çok iyi girebiliyoruz. Ee, ayrıca şimdi kestirme yoldan yazılmış birçok çocuk pedagojisi, işte e, ebeveynlere yönelik şu bu kitaplar var bildiğiniz ve gördüğünüz üzere. Ama gerçekten de bir çocuğun o yaşlarda nasıl karar verdiğini, veremediğini, işte insanların peşine nasıl gittiğini, içindekileri söyleyemediğini, baskı altında eğildiğini, nasıl kolay yönlendirilebildiğini falan e, bu romanda çok çok iyi anlıyoruz. Hatta biraz şöyle bir şey de sezdim. Mesela kendi küçüklüğüme, çocukluğuma, gençliğime dair de bir geri dönüp bazı olaylara bakma fırsatı da yakalıyor insan. Bu açıdan da çok iyi geldi bana. Yani kolay yoldan olmayan bir pedagoji imkanı, pedagoji üzerine düşünme imkanı verdiği için de çok beğendim bu romanı yine. Biraz anlatım olarak yer yer aşırı yavaşlayabiliyor. Ee, ama bunu daha önceki analizde söylemiş miydim bilmiyorum ama o kitap öykülerden oluştuğu için biraz daha hızlıydı. Şimdi burada biraz sonuçtan çok romanın kendisi de yolda olmanın zevki üzerine kurulu gibi. Yani bir yerden bir yere kolayca varmıyor. Bunu okumayı ve içeriği sevmeniz gerekiyor. Ee, mesela Sünni, ikinci katıldığı Sünni tarikat kendisini bir inzivaya, bir köye yolluyor kışı geçirmesi için yalnız başına. Oradaki yalnızlıkla birlikte Aziz'in düşünceleri iyice yavaşlıyor, derinleşiyor ve o sıkıntı adeta biraz size de geçiyor. Bu bilinçli yapılmış olacağını tahmin ediyorum ama zamanla çok güzel oynamış burada yazar. Bunu çok takdir ettim. Bir diğer konu da çok hoşuma giden bir nokta, bu inzivaya gittiği köyde ilk akşam çok garipsiyor her şeyi. Ee, bilmiyorum, hayatında böyle Ee, burada ne işim var dediğiniz ilk geceler olmuştur belki, alıştığınız bir yerden gittiyseniz bu bir göç olabilir, bir yatılı okul olabilir, askerlik olabilir. Böyle durumlarda insanın ilk gecesinde, ilk haftasında yer yer gelir bu sorular. Zordur yani, mekanı sevmezsiniz, alıştığınız gibi değildir. Tabii Aziz'in gittiği köydeki altyapı da aşırı kötü. Evde fareler vesaire var. O yüzden de ekstra bir zorluk oluyor ama o hissiyatın tekrar yaşamakta, o hissiyatı tekrar yaşamakta oldukça hoşuma gitti. Kitabın en sevdiğim e, cümlesiyle başlayayım. Bu belki biraz sonlarda üç yüz kırk ikinci sayfadaydı ama aptal akıllıyı boşa yorulan zanneder. Bu laf gerçekten, bu cümle çok hoşuma gitti. Şule Gürbüz'ün böyle çok fazla güzel cümlesi oluyor eserlerinde. Ee, Şule Gürbüz'ün cümle yapısıyla ilgili fikir vermesi açısından kırk birinci sayfadan bir şey okuyayım. Anladı demekten Murat ömrü boyunca birkaç uçucu an bu bilgi ona fısıldandı. Birkaç su birikintisinde olmadık bir zamanda kendini gördü. Yani anladıdan kasıt bu anları, bu söyleneni ben hiç görmedim hem duymadım diyemeyeceğiydi. İnkar edemez, ispat edemez denilen o yere gitmedim de diyemeden ama yerini de bilmez kaldı. Bazen böyle sofistike cümleler olabiliyor. Bu dini önderlerin yanında olduğu için çok fazla e, derin dini bilgi transferi var. Tabii tarikatların yapısına göre de şeyhlerin veya babanın e, söylediği, kurduğu cümleler, hayat tarzı da çok değişik. Bunları görmek açısından da ilginç. Şimdi yine yüz doksan birinci sayfadan okuyayım. Bu Levi dergahındaki kısımdan. İnsan işte kendine inanmayınca mecburen Allah'a inanıyordu. İnsan kendini, dünyayı ve etrafında yaşayan adamları beğenmesi dahilinde dinsiz olabilirdi. Din aslında dünyayı beğenmeyene lazımdı. Bu sefer iki yüz otuz altıncı sayfadan. Aslan oğlum, seni kim çağırıyorsa, seni kim aklına getiriyorsa kendi için getiriyordur. Bunu bil, bir şey var zannetme. Kim bilir hangi dert var, bakmaz seyirtmezsem nelerden halas olacağım diye düşün, iyice kendi içine kaç. Kaplumbağadan akıllı mısın? Bak kaça kaça üç yüz sene yaşıyor.
Mesela edebiyatın öğleye kadar zaman zor geçti demek yerine şu cümlelerle anlatıyor. Kitap hakkında bir fikir verebileceğini düşünüyorum. Öğleye kadar her zor ve sıkışık zamanın itile kakıla geçtiği gibi geçti. Zaman dert olduğunu biliyor da içeri girmiş bir yarasa gibi sağa sola çarpıp gene de dışarı çıkmıyordu. Geçmedi geçmedi ama titrer de biter gibi oldu. Saat on bire doğru çıktılar. Tarikatlar kısmında Bektaşiler, Halvetiler veya Mevlevi tarikatları tam olarak hangisi olduğuna hakim olamadım. Direkt yazılmamış. Biraz Umberto Eco Gül'ün adındaki o e, kısımlarla benzerlik kurdum hissiyat olarak açıkçası. Orada da çok fazla dini ritüeller, din insanları vesaire vardı. Tabii fark biri Orta Çağ'da, biri bin dokuz yüz altmışlarda. Bunu da eklemek istedim ama eserin tamamı din üzerine değil, yani dini bir yoğunluk almıyorsunuz. Daha çok çocuğun psikolojisi fokus olarak devam ediyor. O yüzden de öyle sanıp vazgeçmeyin eğer bu sizi vazgeçirebilecek bir durumsa. E, dini metinden çok felsefi düzeyde kalıyor konular ya da psikolojik. Teşekkürler. Hoşça kalın.